Da seçtim oldu bombalı.
Aha, anladım arkadaşlar. Mcqueen oyunu oynayacağız bugün.
Ama hiç bak.
Ben mi basacağım X'e?
Hayır.
Ben options'a basıp geliyorum yanına senin.
Oh yeah!
Ben bugün şu kırmızı arabayla oynayacağım.
Well, racing's a little like being an attorney.
Şununla.
I've calculated my stats. On this track, in this weather, I've a 92.2 certainty of...
Hadi hiçbir şey değiştirmeyeceğim burada ben. Kalsın olduğu gibi. Değiştirince hiçbir şey değişmiyor çünkü. Arkadaşlar biz Mcqueen oyunu oynuyoruz. Böyle patara kütüre gebertiyorlar birbirlerini bombalarla. Bugün değişik değişik bir yarışta video yapacağız şimdi.
Göreceksin.
Yine aynı pisti seçmiş Efe. Tabi bildiği pistleri seçiyor. Benim bilmediğim pistleri seçiyor çünkü. O yüzden bu bak öne geliyor artık bak.
Senin gözü gidiyor.
Benimki daha hızlı gidiyor seninkisinden. Ama dönmüyor. Dönüyor dönüyor. Ben düğmeleri tutturamamışım. Hoppa, alamadık benzinleri. Bu da geri gidiyor. Ben de geri gideceğim.
Not much of a competitor, are you?
Çok sinirlendim.
Ana benimki bak nasıl bakıyor.
Çok sinirlendim.
Çok mu sinirlendim buna? Ben daha hızlı gittiğim için mi çok sinirlendim? Peki
Hayır tabii.
seninki daha hızlı gitseydi sen... Aha geçti beni. Ana bunlar zıplıyor bak orada. Arkadaşlar Efe beni gebertecekmiş. Böyle yan gidelim.
Just like I studied.
Şuradan kestirmeden gideyim ben de Efe gibi.
Gidemezsin.
Gittim bile bak, geçiyorum kes. Nasıl gidemezmişim?
Durmak demedim.
Ben geri gideceğim, turboyu toplayacağım da.
Aa, çarptı kendine.
Çarpayım. Turbo geldi Efe.
70'liyim.
Turbo geldi. Neredesin Efe? Yakaladım seni Efe. Oğlum ne hızlı gitti sen oraya. Benim turbo bitecek şimdi sana yetişene kadar ya. Bitti turbom. Gülme. Arkadaşlar bu gülüyor bana. Arkadaşlar bana gülüyor. Gülme, yazın yorumlara. Gülme. Oğlum benim arabaya bir şey oldu, gitmiyor benim araba. Ne yaptın?
You're not surprise me.
İyi yetmiyor. Seni geçerim böyle ben turbayla mis gibi.
Hani benim araba daha hızlı gidiyordu, ne oldu?
Oo.
Seninki daha hızlı gidiyormuş Efe.
Hani senin araban hızlı gidiyordu?
Dur dur, sen turboyu yakaladın ben bak şimdi. Neredesin sen şimdi?
Burada uzaktayım.
Aa bakayım, uzaklaştın benden. Turboya bastım şimdi, bak seni ne yapıyorum ben.
I think you should consider forfeiting.
Ay vurdum kendime.
İlk herkesi patlattım ya.
Aa Efe zıplıyor orada, alamadı onu arkadaşlar. Ben alacağım, aldım. Efe'yi geri geri giderken geçeceğim bak şimdi arkadaşlar.
Geçemez ki o.
Bak şimdi nasıl geçerim ben seni.
Adana patlıyorları ki.
Patlatacağım ben şimdi seni Adana Adana.
<laughs>
Kıbrıs'a göndereceğim seni şimdi.
Adana kebap yiyorsun.
Bak şimdi Adana Adana Efe gidiyor merkez patlıyor Adana herkes. Efe işte zıpla. Göze vuramadım. Adana!
Today's going Really pull down your averages.
Vuramadık Efe'yi. Basmış turboya gidiyor. Mişo, Mişo, Mişo. Adana, Adana patlıyor. Merkez patlattı beni Efe. Herkes görsün herkes. Bak şimdi geçeceğim seni lan. Gel oğlum buraya bak. Gel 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 gel. Arkadaşlar bugün Şimşek Mcqueen oynuyoruz.
It seems my numbers were wrong about you.
Bunu alayım şuradan ben de.
Ben kazanacağım.
Ha, kazanacağım. Bir dahaki turda alırsın. Oley, geri geri geçeceğim ha.
I knew
Kim
Kim
I wasn't the
yendi?
kazandı?
fastest.
Hiçbir hesap.
Ben dördüncü olmuşum ben.
Compensate.
Sen beşinci olmuşsun.
Ya.
Ya ama hayır hayır hayır, bu dünya çok güzel.
Başka dünya seçelim mi?
Ben bunu çok sevdim.
Hayır hayır.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar. <coughs> Bağırmaktan boğazım kısıldı.
Come on, let's get racing.
Ne yaptı şimdi ya? Bak alevli malevli bir şeyler seçiyor orada.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bombalı.
Aa, o bomba dünyanı boş versin onu. Seç hadi. Ana uçaklı var bir tane. Aa, al onu.
Ben bunu bilemem.
I am ready to roll. Can't believe I get to do this.
Sarıyla oynayacağım hadi. Elleme ben diyorum elleme. Ben hızlı şey alacaktım. Yapıyor bakın. <laughs>
Bomba!
Ha?
Bombalı!
Bombalı al bir kıçımla vurayım sana bir tane.
Right? Yes!
Al bir tane patlatayım sana. Bir tane daha patlatayım sana. Niye saklanıyorsun şimdi oraya sen? Ha bizim amacımız ne biliyor musun Efe? Ki birbirimizi bombalamak değil de orada <laughs> o ben 90. sıradayım. Kırmızı yananları bombalamamız lazım. Bak bak şimdi kırmızı ne yapıyor? Al sana bir tane. Ah vuramadım onu ben.
Sen kırmızısın.
İşte şurada kırmızı.
Turned all sorts of weird.
Ay uçak beni vurdu. Şimdi Efe'yi bombalamamak lazım. Çünkü burada kırmızı yananları patlatacağız. Biliyor musun sen?
Ha şimdi anladım. Ama sen de kırmızı.
Hayır. Ben kırmızı değilim. Beni vurma. Bak seni geçeceğim. Bak şimdi.
Geçmemiz mi lazım?
Oo, elimde granata var Efe. Bak şimdi. Bunlara bir yetişeyim. Bak şimdi. Al o zaman sana ya. Aa.
<laughs>
Ben sana oyunu öğretiyorum. Sen beni patlatıyorsun. Bak orada hepsinde yeşil yanıyor. Bak önünde değil mi? Şimdi orada bir tanesinde kırmızı yanacak. O kırmızı yanan kişiyi öldürmemiz lazım. Bak yandı. Hop ben onu geberttim. Şimdi bana puan verdi.
Yes!
Yesmez adam puandan muandan anlamıyor. Önüne gelir, beni nerede görse öldürmeye çalışıyor beni arkadaşlar. Efe'ye bir şeyler söyleyin. Bak orada bir tane bombacı var. Sarı sarı yanıyor.
Babacı! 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 Babacı!
Beni niye patlatıyor ya? Oğlum ben kırmızı değilim. Hala patlatıyor beni. Al o zaman sana bir tane, aklın başına gelsin. Geçeyim seni de görsen.
I could give you some training tips if you want.
Bak kırmızı yandı bak orada, gördün mü? Bak bak bak.
Evet.
Ha, onu patlatacağız. Bak gördün mü?
Patlattın mı?
Bonus aldım. 200 bonus aldım.
Hayır. Dur bonusunu ben alayım.
Al sana bir tane bonus.
Bonusunu.
Bonus. Bak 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 bak.
Evet.
Gördün mü kırmızıyı?
Patlattı. Evet bak patlattı seni.
Ha.
Beni patlattı.
Onu bak yine bonus verdi bana. Bak gördün mü?
Ama beni patlattı ya sürekli sürekli.
Patlattı işte. Bizim amacımız o, onu patlatmak. Birbirimizi gebertmek değil yani amacımız. Ben yanlış yere girdim.
Evet.
Haydi tabela mabela gittim ben arkadaşlar.
Kırmızı.
Ha ha patlat onu bak. Beni değil kırmızıyı patlat.
Tamam bekle beni.
Kırmızı diyor arkadaş, beni patlatıyor. Ha bakayım. Bak gördün mü? Bonus aldım ben şimdi.
Ben onu patlattım.
Aynen öyle. Ben seni şimdi patlatabilirim ama ben seni patlatmayacağım.
Bana
Çünkü önümde kırmızı bir şey arıyorum ben.
evet.
Ben şimdi bunu böyle yakacağım bunu. Bak şimdi.
Yak onu.
Yaktım bunu.
Aa, beni de yaktın.
Aha. Dur.
Ya beni niye yaktın?
No. Bak gördün mü? 1560 oldu, bir şey oldu. Ben birinci oldum, gördün mü? İşte amacımız kırmızıları patlatmak. Birbirimizi gebertmek değil amacımız.
Bir daha.
Hadi bir daha. Arkadaşlar Efe beni gebertiyor. Bak şimdi bak. Oğlum amacımız kırmızıları gebertmek. Fırlatıp durma beni.
<laughs>
Resime çekiyorlar orada. Diyecekler bu manyak nereden geldi diyecekler ya.
Geliyorlar.
Zıplatıp birbirlerine vuruyor bunlar. Kırmızı dediysen beni değil.
Tamam. Sana ama buna kırmızı.
Böyle üçgen kırmızılar var ya. Ha onları patlatacağız. Bak orada üçgen kırmızı var.
Öldür onu.
İşte gidiyorum, yakalayabilsem. Bak şimdi. Sen değilsin yani. Seni. Aha bak gördün bak hop kaçtı.
Ben patlattım onu.
Aha şimdi sen para aldın. Ay uçak üstüme indi.
Bir tane orada.
Shot I get.
Deli.
Isn't there a shortcut near here?
Jump diyor. Ha jumplayalım bakalım, atla.
Ben atlamayacağım.
Atla atla atla.
Atlamayacağım.
Atlama sen, atlama da. Beni niye bombalıyorsun? Geri doğru.
Ben seni bombalamadım ki. O bombalamış.
Ah kırmızı. Ha bak kırmızı geldi şimdi. Onu bombalaman lazım senin.
Nerede?
Gitti şimdi bak.
Bana da para geldi.
Evet.
Kırmızı.
Ha ha bak ha o kırmızıyı patlat.
Kırmızı.
Ben kırmızı ya arkadaşım. Ya şuna bir yorumlardan yazın be ya. Babayı patlatıp durma diye. Al sana. Baba bak ne yapıyor. Gördün mü ne yapıyor biz o? Arkadaşım ya beni niye patlatıyorsun sen ya? Daldım oyuna daldım gidiyorum gidiyorum. Aa, al sana patlatamadım ki.
Patlat onu.
Al, hepsini patlatacağım şimdi. Ağzına sıçacağım onları.
Küfür etme.
Ah şimdi ne oluyor?
Evet. Kırmızı.
Gitti kırmızı kırmızı. Dokundum ona oldu mavi.
Gel lan. Ay özür dilerim arkadaşlar.
Uçuruyorum onları ben. Özür dilerim arkadaşlar. Gel lan buraya.
Kırmızı.
Al sana kırmızı. Ya bu uçak da amma vuruyor beni be. Al Efe'ye bir tane patlatalım. Vuramadık Efe'ye.
Kırmızı.
Uçak geliyor.
Bir beni patlattı.
Beni de biri vurdu. Biri bak ne yapıyor. Al. Kırmızıyı gördüm.
Ama kim beni patlattı?
İşte sen kırmızı değil misin? Ben de kırmızıları patlatıyorum.
Beni de patlattı.
Sen de patlattın. Yeşil meşil hepsini patlatacağım şimdi. Al sana bu bidonu da patlatayım. Hı. Şimdi neredesin kırmızı? Kırmızıları arıyoruz. Oğlum beni değil. Oğlum ya. Kırmızı dedi beni patlattı ya. 7 saniyemiz var. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ben kırmızıyı patlattım.
Haydi bak sen, ben de seni patlatayım finalde.
Ben kırmızıyı patlattım baba.
Ben de seni patlattım finalde. Ben öndeyim gene bak. Ben gene geçtim seni 20.000 puanla.
Ama finalde ama ben ne yaptım? Şöyle ben öldürdüm. Mavi olanlar kazanıyorsa kırmızısın oyda ben kazandım.
Görüşürüz bir dahaki oyunda.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba, videoyu kapatıp da mı oynayacağız?
Evet.